Yayınıma hoş geldiniz. Dün bir gerilim yaşadı dünya. Nasıl bir gerilim? Bir kısım kişi diyor ki yapay bir gerilim İran ve İsrail arasında süregelen danışıklı dövüş. Yani iki ülkenin birbirine Orta Doğu'daki ihtiyacı. Zıt kutuplar birbirini çekermiş. İşte böyle olaylar şimdi bize, bu yaşananlar bize bu durumu çok daha iyi açıklıyor. Bildiğiniz üzere İran'ın Suriye'deki konsolosluğunu İsrail F-35'lerden attığı 6 füzeyle vurmuştu. Yani çok sert bir saldırı yapmıştı. Ne oldu da İsrail konsolosluğu vurur hale gelmişti? Gördüğünüz gibi bir filmin senaryosu neden ve sonuç ilişkisinde kuruldu ve kurulmaya devam etti. İran'ın konsolosluğu bu şekilde vuruyor ve bu vurulma tabii ki İran'ın artık Suriye'de 2 yıldır 3 yıldır birimlerine yapılan İsrail saldırılarını görmezden gelen İran'ın bu konsolosluk saldırısıyla bir anda efelendiğini görmekteyiz. Hamaney'in konuşmasında elinde uzun namlulu silahla yaptığı görsel bir saldırının olacağını artık gösterir gibiydi. Ama şöyle bir şey var. İran çok fena vuracağız, çok sert vuracağız diye defalarca bu cümleleri kullanmış, devlet olarak doğrudan İsrail'e hiçbir saldırı gerçekleştirmemişti. Şimdi ne oldu da İran bir anda ben bu saldırıyı gerçekleştireceğim diyor? Herkes bu soruya cevap arıyordu. Hiç kimse de İran'ın doğrudan saldırmayacağını, Lübnan'daki unsurları Suriye ve Irak'taki unsurlarına saldırı yaptırtacağını düşündü. Ama iş öyle değildi. Burada gördüğünüz gibi füzelerine güvenen bir İran ve İsrail'i haritadan silmekten bahseden İran Genelkurmay yetkilileri vardı. Şimdi bu konuda tabii ki işin şifreleri bir bir çıkmaya başladı. Bölgeyi gören ve iyi analiz eden bazı uzmanların yorumlarına katılmamak mümkün değil. Özellikle ABD'nin köşeye sıkıştığı, dünya kamuoyunun baskısıyla İsrail'e olan desteğinin sorgulandığı bu dönemde İran bir anda fena bir şekilde Orta Doğu'da gerilimin ateşini İsrail'le beraber attı. İran her zaman saldırıyı animasyonlarla yaptığı için gırgıra alınsa da özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kadar yalnızlaşması ve İsrail'e silah desteğini kesmesi yolunda bir döneme girilmesi, Refaha yapılacak operasyona yeşil ışık yakmayan dünyanın ve ABD'nin de zoraki yaptığı, evet sınırlı yap, işte refaha operasyon belli şartlarda olmalı gibi göstermelik açıklamaları ABD'ye olan baskının hafiflemesine yetmiyordu. İsrail dünyada büyük tepki topluyor ve ülkeler bir bir İsrail ilişkileri kesme yolunda adımlar atıyor. Avrupa ülkelerinden İrlanda ve İspanya'da Filistin'i bu yönde tanımak için adım atıyordu. Ne yapılmalıydı? Burada İsrail'i mağdur göstermek ve İsrail'in bu bölgede asıl evet soykırımı yapan değil, mağdur gibi olduğunu hissettirmek, Gazze'yi unutturmak ve oradaki soykırımı bir nevi perdelemek adına yapay bir gerginlik gerçekleştirildi. Halep'te Gazze'de olandan farklı iş yapmayan, Halep'te Rusya ve İran'ın bizzat kendi unsurlarıyla ve komutanlarıyla yaptığı büyük katliam Gazze'yi aratır gibi değildi zaten. Ne yazık ki Halep'e canımızın yandığı o günlerde dünya yine suskundu gerçekten. Şimdi neler oluyor? Gördüğünüz gibi ilahi takdir o gün Halep'te binlerce Müslümanı katleden Rusya, binlerce askerini de Ukrayna cephesinde kaybediyor ve büyük darbeler yiyordu. Şimdi neler oldu? Şahitler dün havalandı. 7-8 saatlik bir güzergah var ve bu güzergah çerçevesindeki ülkelerde belli üsler olan Amerika'nın ve İngiltere'nin Kıbrıs'tan kaldırdığı uçaklar ve Fransa'nın da katıldığını düşündüğümüz bu koalisyonun havada savaş uçaklarıyla gelen kamikazeleri karşıladığı görülüyor. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Bunları anlatmamın nedeni şu. Özellikle bu Şahed kamikazelerin havadan uçaklar tarafından vurulması da tabii ki teknolojik uçaklar tarafından vurulması da olası. İran özellikle son günlerde yapacağı saldırının saatine kadar bunu bildirmesi ve bu kadar açıkça tedbir alın diye yaptığı bir durum, İran'ın konsolosluğuna yapılan saldırıya yapılan durumla bir mi? İran haber vermeden ve habersizce jet ve şok bir saldırı deneyebilirdi. Ama göstere göstere atacağı sayıyı bile belki el altından o ülkelere verdi. Şu güzergahtan atacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Bunu niye diyorum? Ukrayna'da Şahed kamikazelerin ne kadar hava savunma sistemleri olsa da tehlikeli olduğunu gördük mü? Gördük. İşte bu kamikazeler ne oldu da 250 tane kamikaze Ürdün'de, Irak'ta ve tabii ki İsrail sınırında veya üstünde yok edildi ve durduruldu.
Yani demem odur ki bu kadar tedbir al şeklinde yapılan saldırı önceden haber verilme olasılığını yüksek tutuyor. Ve burada bu gerginlikte bir anda G7 ülkeleri, yani Avrupa'nın da içinde bulunduğu o emperyal ülkeler Fransa, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, tabii ki burada Almanya ne yaptılar? Bir anda Kanada ile beraber mağdur İsrail'in yanındayız demeye başladılar. Bir anda 7 Ekim'deki koalisyon karşımızda buluverdik. 34 bin, 35 bin masum insanın katledildiği ve soykırıma uğradığı orada suskun maymunu oynayanların bir anda İran'la İsrail arasındaki bu yapay gerginlikte nasıl bir anda İsrail'i dünyanın gözü önünde mağduru oynattıklarını gördük. Bu Gazze'yi unutturma operasyonuydu İran'ınki. Çünkü başarılı bir operasyon, özellikle Şahed kamikazelerden tutun, birçok balistik ve süpersonik özellikle füzenin atılmaması da bunun bir göstergesi. Cezalandırma atışı eşdeğer durumda bir zarar verme atışıdır. Öyle ki Ramon hava üssüne düşen birkaç tane İran kamikazesinin de hafif hasar yol açması acaba bu kamikazelerin harp başlıklarındaki miktarın düşürüldüğünü mü gösteriyor? Oysa ki bu kamikazeler çok etkili ve hasar verici kamikazeler. Gördüğümüz kadarıyla 4 tane ve 5 tanesi o üsse düştü. Büyük bir tahribat oluşturması gerekiyor. Ama ne yazık ki böyle bir haber gelmedi. Şimdi nereye geleceğim? Gazze olayında yaşanan çok büyük bir soykırımın yeniden İran ve İsrail gerginliğiyle perdelenmesi ve İsrail şehirlerinin ve devletinin asıl tehdit altında olduğu algısı yeniden dünya kamuoyuna ve medyası aracılığıyla işleniyor. Ama görünen o ki artık her şey dünya kamuoyunda da kaçmıyor dikkatinden. Bu konuda Türkiye'nin tutumu takdir verici. İran ve İsrail tiyatrosunu gördü, yorum bile yapmadı. Her şeyin ne olduğunun farkında olan bir Türk devleti var. İşte gördüğünüz gibi bu savaş uçakları, özellikle askeri araçlar ve daha sayabileceğimiz birçok unsur bölgede şu anda hala alarm durumunda. İran karşılık vermezsem vermem diyor. İsrail'de karşılık vereceğiz açıklaması yapmış. Tiyatronun daha inandırıcı olmasını sağlamak için İsrail'de sembolik bir saldırı yapabilir. Ama şu bir gerçek ki asıl amaç Gazze'deki olayı perdelemek. Özellikle Macron'un Rusya'ya savaş çıkışı ve Putin'i tehdit eder çıkışları da unutmayın Gazze'deki durumun en vahim olduğu ve soykırımın en yoğunlaştığı dönemlerdeydi.
Yani Makron bile aldığı misyon gereği dikkatleri ve dünya kamuoyunun özellikle gündemini buraya çekmeye çalışmıştı. Şimdi görevi İsrail ve İran tekrar devraldı. Ama artık dünya eski dünya değil. Oynanan oyun biliniyor. Gazze'nin çevresindeki İslam devletlerinin başındakilerinin Batı ajanı olduğu da kesin. Bunlar görülüyor. Yeni bir güneşin ve yeni bir anlayışın doğması için herkes umut içerisinde. İşte bu yüzden Türkiye'nin güçlü olmasına gerek var. Türkiye'nin çok daha güçlü olmasına. Güçlüyüz, daha da güçleneceğiz. Evet değerli izleyenlerim, bir dahaki yayında görüşeceğiz ama İran-İsrail tiyatrosunun asıl amacı Gazze'deki büyük soykırımı gizlemek ve olası refah operasyonunu daha rahat İsrail'in yapmasını sağlamaktı. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.